Kutudan ne çıkacak challenge?
Kutudan ne çıkacak Herkese merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kutudan ne çıkacak challenge oynayacağız. Burada bir tane klasör var. Bu Ravza'nın klasörü.
Bu da dedektif.
Kesinlikle benim değil.
Ama ben dedektiflik oyununu çok seviyorum arkadaşlar.
Bu da bir oyun kutusu.
Favori, favori şeylerim, e, e, YouTuber'larım.
Favori şeylerim. İcra yine başladı.
Lakin, Sesi Gel Çocuk, Eylül Lal, Özgüçlü, Doktor. Çünkü benim orası.
Tamam. Şimdi başlayacağız. Hem de ezan yok.
Ezallah.
Aziz Allah. Evet.
Güzel herkes de Ezallah desin.
Değişiyor.
Çabuk.
Aziz Allah.
Aziz Allah.
Siz de deyin.
Tamam.
Arkadaşlar bu ne ya?
Başlıyorum.
Ben şimdi kafamı buraya çarpacağım.
Evet, şimdi başlayalım mı? Hazır mısınız? Şimdi siz arkanızı dönün.
Ben biraz öne git.
Gözlerinizi de kapatın ama tamam mı?
Ha, ben yastığa gömülüyorum.
Bakın açmayın. Burada arkadaşlar bir tane dedektif kutusu.
Arkadaşlar ben yastığa gömülüyorum.
Burada da bir tane klasör var. İlk önce ikisini de kutusu.
Hayır ne olursun mikrofon koy.
Ha mikrofon. Birisine iyi birisine kötü koyacağım arkadaşlar. Buraya
Arkadaşlar ben mikrofonla başlayalım dedim. Havi'nin inatçılığı yüzünden.
Şimdi ben bu dedektif kutusunu da bir açayım. Açtım arkadaşlar bu kutuyu.
Arkadaşlar bu arada ım, odada kapalı kaldık challenge da çekeceğiz.
Arkadaşlar şu kartlarıma bakar mısın?
Arkadaşlar benim de kartım var ama evde.
Benimki de
Tamam. Lütfen susalım.
Hadi Havi.
Ne yapsak arkadaşlar? Ne?
Bak yoksa sana dışa kabin derim.
İclal.
Şaka şaka.
Hepsi bana duşakabin diyor ya. Buldum galiba.
Çünkü öyle başlıyor başardı.
Bir tanesine bunu koyabilirim.
Hadi hadi.
Ama diğeri, diğerini de bulmam gerekiyor.
Hani İbrahim'in adını çok güzel buldum. İbo. İbo, İbo, Lala, İbo, İbo, Sata, İbo, La, İbo, Ta, İbo, Lata.
Onu zaten İbo diyorlardı ki. Arkadaşlar ben en iyisi koyayım. Öyle geleyim.
Gel.
Kaydım arkadaşlar. Evet açabilirsiniz. Şimdi bekleyin. Taş kağıt makas yapın bakalım.
Arkadaşlar gözlerim bozuldu.
Taş kağıt makas yapın.
Taş, kağıt, makas.
İzel dönüyorsun sen bakmıyorsun.
Ama hayır öyle değil ya.
Ama öyle değil. Gel. Den bakalım.
Daha kentte de öyle
Den bakma. Biraz da bak bakalım klasöre. Kötü mü iyi mi sence? Bu böyle. Kötüyse böyle yap, iyiyse böyle yap. Açabilirsin İclal. Seç bir tanesini.
Yok güzel.
Güzel olmadığını biliyorum.
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Evet seçebilirsin İclal.
Güzel dediği şeyler kötü olur genelde.
Bana ne ver?
Doğru da söylüyor olabilir. Yanlış da.
Tamam ben de dedektif isterim.
Tamam. Açalım bakalım.
Kalem arkadaşlar kalem.
Ravza Gül'e böyle bir tane keçeli kalem.
Eh, açılmıyor. Eh, aç. Yes! En sevdiğim kalemden çıktı benim oldu. Vermem.
Bu benim. Arkadaşlar sizce hangisi daha iyi?
Abla ben de, ben de kayayım mı bir tane?
Bence olmaz.
Ne olur.
Arkadaşlar bence bu daha iyi çünkü burası tükenmez kalem.
Diğeri de keçi kalem.
Hadi Ravza.
Abla lütfen.
Hayır. Burası da keçeli kalem arkadaşlar.
Arkadaşlar Ravza Gül'ün kolyesini çok seviyorum.
Bu da normal keçeli kalem arkadaşlar.
Abi daha sonra komiklik videoları çekelim tamam mı?
Evet. Ama bu
Hayır hadi.
Arkadaşlar videonun sonunda dillik dansımı yapacağım.
Bir de odada kilitli kaldık.
Aynen.
arkadaşlar ama bu fırça uçlu değil.
Ama bir saatimiz var.
Evet 1-0 oldu. Ejder 1, Ravza Gül 0. Şimdi dönün bakalım. Ben Ravza dön. Ravza tamamen döner misin? Ravza dön. Evet arkadaşlar ben şimdi bunları koyup geliyorum. Evet kutularımıza koydum. Açabilirsiniz.
Ay gözüm bozuldu ya.
Güzel. Güzel.
Evet.
Şimdi Ravza Gül dön. Dön arkana dön dön dön. İcel bak bakalım kutuya. Bu klasöre bak. Daha kolay olur. Bakma Ravza sen. Şöyle kapatayım.
Görmüyorum zaten.
Aç Ravza.
Ha.
Evet seç Ravza. Bu arada bunun ismi İcel. Açabilirsiniz.
Yes! Pirinç çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar yeni olanını görmemiştim. Bulamadım yeni olanını. Herhalde Ravza Gül küçük. Arkadaşlar Ravza Gül benim bütün okul eşyalarımı falan gidiyor. Daha okula bir iki hafta var. Gidiyor koyuyor. Çantasına.
Arkadaşlar uzaktan eğitimle tüm derslerimi görüyorum.
Silgi nerede? Biz de çekelim biliyor musunuz? Birinci, ikinci sınıf e, okul videoları biz de çekelim. Ne dersiniz?
Hmm, Abla ama sen hep buna kötü koyuyorsun. Ben artık, ben artık bunu...
Evet, şimdi kapatın gözlerinizi dönün.
İcra'yı kapatmamız lazım.
Dönün arkanızı dönün. Daha koymadım içine. Arkadaşlar ben koyup geliyorum.
Sabah oldu kes.
Açabilirsiniz. Arkadaşlar birinde.
İcra kapat.
Bu arada 2-0. Güzel. Dönüyorsun sen. Ravza bak bakalım.
Bunu açayım mı?
Hayır onu açması zor.
Bitti mi?
İğrenç.
İğrenç dediği güzel.
Aç Ravza. Evet Ejder seç bakalım. Al.
Ben bunu istiyorum.
Ya ama Ravza Gül ya.
Ama ben bunu istiyorum.
Bırakıp bunu alıyorsun. Bırak.
Ay, hep böyle yapıyorsun.
Ya Ravza ne yaptım ben? Evet açıyorlar arkadaşlar şimdi. Ravza Gül düzgün otur.
Arkadaşlar ben
Ravza Gül düzgün otur.
Ben gidiyorum.
Arkadaşlar başka kutu bulamadığım için direkt kutusunda aldım.
Ben biliyordum zaten.
Çek bakalım. Renkli ataçlar.
Oley! Ben kazandım yine.
Hayır ödülü falan yok. Böyle kazanma falan yok zaten. Bu da normal ataç.
Ya bu nasıl kapanıyor Allah aşkına?
Nasıl?
Arkadaşlar bu kapanmıyor bu kutu bozuk.
Çek bana. Bak şimdi.
Arkadaşlar bu arada merhaba ben aldım elime.
Bu da kapanmıyor. Bu bozuk bozuk. Üzüldüm. Şimdi diğer tura geçelim mi?
Hayır. Artık bitsin çünkü sıkıldım ben.
Bitirelim mi?
Bitirelim.
O zaman birazcık sıkıcı bir video oldu. Neyse. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ve
Bye bye.
sizi çok seviyoruz.
Arkadaşlar
Kızişkolar TV ailesi.
bir dakika.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar abone olun yanındaki zil tuşuna basarsanız bildirim gelir size video attığımızda. Ee,
Kutudan çık.
evet. Bu videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın yapın.
Hoşçakalın.
Bay bay arkadaşlar.